Şia da aynen diğer mezhepler kimi Kur'an'ı yetersiz gördükleri için kendileri için bir din adamı kurumu oluşturuyorlar. Tabi Şia'da din adamı kurumu olduğu için aynen ehli kitabın kutsallaştırdığı din adamı bunlarda da vardır. Yani kendi din adamlarını kutsallaştırmışlardır. İşte Kur'an-ı Kerim'de bulamadıkları, kendi amaçları doğrultusunda bulamadıkları şeyleri bu kutsallaştırdıkları din adamları üzerinden rivayet ettirilerek sunuyorlar. Ki bunlardan da en önemli biliyorsunuz Ehl-i Sünnet'te Buhari nasıl sahih kaynak ise Ehl-i Şia'da da Kuleyni'dir. Şimdi Kuleyni'den alıntı olarak şimdi söyleyelim. Kuleyni 1. cilt sayfa 235.
Evet, o kitabın aslı değil mi? Arapçası yani.
Evet, bu Arapçası aslı.
Evet.
Bu da bu. Yani Kur'an-ı Kerim'de Allah Teala ve la teferraku, yani tefrikaya bölünmeyin, parçalanmayın ve ahtesimu bihablillah, Ali İmran suresi 103. ayetinde buyurduğu gibi. Şimdi buradaki o kelimeyle yetinmiyorlar, Allah'ın kitabı değil, bir de Ehl-i Beyt'e sarılmak diye size şöyle şunu bıraktım diyor. Bir de Ehl-i Beyt'e sarılırsanız hidayete erersiniz diyor. Huden lil muttakin olmaktan da çıkıyor Kur'an-ı Kerim Ehl-i Beyt'e. Yani Ehl-i Sünnet de kendine göre böyle bir delil sunuyorlar.
Yani Ehl-i Beyt'e sarılmayan onlara göre Müslüman sayılır mı?
Şimdi onu söyleyeceğim.
Ha, tamam, söyle.
Cafer Es-Sadık'tan şöyle rivayet ediliyor. Biz Allah'ın itaati farz kıldığı kimseleriz. Ancak bizi tanıyanlar kurtuluşa erer. Bizi tanımayanlar mazur değildir. Bizim imametimize inanan mümin, inkar eden ise kafirdir.
Bak görüyor musunuz? Yani millet zannediyor ki Şia ehli sünneti mümin sayıyor. Kesinlikle değil. Kesinlikle.
Evet.
Evet.
Bizi tanımayan ama inkar eden, inkar da etmeyen kimse Allah'ın bize yapılması farz kıldığı itaati yerine getirip hidayete kavuşuncaya kadar delalettedir.
Evet. Yani onlara inanana kadar da dalalette, onlara inanacaksın.
Evet.
Onların emrettiklerini yerine getireceksin. Evet.
Şimdi Allah-u Teala'nın...
Bak ki Kur'an-ı Kerim devre dışı kaldı. Resulullah devre dışı kaldı. Dikkat ediyor musunuz? Bu ne oldu? Yepyeni bir din oldu. Evet.
Allah-u Teala'nın ayetlerini de kendilerine mahsus kılarak, yani mezhepleri, Müslümanları birbirine düşürmek için şu rivayet uyduruluyor. Cennet hakkında nazil olan ayetler ancak kendileri ve Ehl-i Beyt ile ilgilidir. Nasıl ki Ehl-i Beyt'e sarıldılarsa onlarla ilgili. Cehennem ve yeryüzündeki şerliler hakkında nazil olan ayetler ise düşmanları ve kendilerine karşı muhalif olanlar hakkındadır.
Tamam.
Bunu da Kuleyni'nin 8. cilt sayfa 35'te söylüyorlar.
Şimdi din adamlarıyla ilgili, şimdi Ehl-i Şia'nın din adamı kurumu var. Biliyorsunuz Kur'an-ı Kerim'de en çok tenkit ettiği ve üzerinde durduğu din adamlarıdır. Yani uyardığı din adamlarıdır. Bu yüzden tezimizde yazdık ki Kur'an'da din adamları nasıl tahrif edilir kendi toplumları, kendi din adamları tarafından bilginiz olsun diye. Şimdi şurada şeye göre şunu da okuyayım rivayeti. Din adamları yani imamlar, ahuntlar derler, onlar mollalar bizim orada da Azerbaycan'da ve benzerleri dinin muhafızlarıdır. Kutsal mesajın yorumlanmasında onları tek otorite olarak görmeliyiz ve alçak gönüllü bir tavırla bize verdikleri bilgileri almalıyız. Din adamlarının doğruladığı hiçbir şeye karşı gelmemeliyiz. Çünkü onlar Allah'ın elçilerinin soylarından gelmektedir. Bunun gibi birçok,
Zaten onların herhangi bir yerden eğitim görmelerine ihtiyaç yok. Onlar doğuştan her şeyi biliyorlar. O da o inançların bir parçasıdır. Yani kendi kitaplarında bu var. Derler ki imamlar hiçbir yerden eğitim görmez. Hiçbir hocaya gitmezler. Herhangi bir şey onlara sorulduğu zaman bilmiyorum demezler. Hiç düşünmeden en yeni bir konuda olsa onun en doğru cevabını verirler. Evet.
bir de şunu da ekliyorlar. Son imam zaman onun gelişine inanmayanlar da mümin değildir. Bir yukarıdaki hadislerinde söylüyorlar ki tabii ki imamlar böyle bir şey söylemiyor. Söylettiriliyor. Ki imam zamana da iman etmeyen son Mehdi'ye onlar da kafirlerdir, mümin değillerdir.
Evet. Peki şimdi görüyor musunuz? Bakın herkes ben müminim diyor. Kime sorsan Kur'an-ı Kerim'e inanma konusunda hiç kendisini dışlar mı ya ben inanmıyorum diyen çıkar mı? Ne demek? Can feda, Kur'an tamam. Peki Muhammed Aleyhisselam'a tamam. Peki ne oldu? Hani Kur'an-ı Kerim nerede kaldı? Sünnisiyle, Şiisiyle. Evet bu şimdi bu konuda, bu konuyla ilgili ayetleri, teferrukla ilgili. Ha sen şey mi okuyacaksın? Ha, mezhep savaşlarını okuyacak galiba şey. Mesela ben bu arada şunu söyleyeyim. Mesela şimdi Haşdi Şabi var. Birisi bana bir videolarını göndermişti. Bağdat'taki bir konuşma videosunu Katar'dan bir arkadaş göndermiş. Orada diyor ki işte Musul'a gideceğiz. Hüseyin'in intikamını alacağız. Ve dün haberlerde vardı. Halep'teki komutanların tamamı İranlı.
Bakın görüyor musun mezhep savaşını? Bu konuda Hayrettin Karaman Hoca'nın şeyinde bir oku bakalım.
Evet, bugünkü tabii ders başlığımız bizim hani mezhepçiliğin doğurduğu acı sonuçlardı. Hani bu anlattığımız, şimdiye kadar anlattığımız konular hani bunun altyapısını oluşturuyor. Yani bugün bizim Suriye'de, Irak'ta şahit olduğumuz olayları bir gözünüzün önüne getirin. Kim kiminle savaşıyor orada? Yani Müslümanlar birbirleriyle savaşıyor. İşin gerçeği bu.
Müslüman olduğunu söyleyenler.
Müslüman olduğunu iddia eden insanlar, yani Amerika'nın, Rusya'nın falan orada olması ortada hazır birbirini yiyen Müslümanlar olmasından dolayı. Yani Müslümanlar adam gibi olsalar orada Amerika'nın da işi yok, Rusya'nın da işi yok.
Zevkle seyrediyorlar olup biteni, evet.
Dolayısıyla bu işin temelinde işte bu tür görüş ayrılıklarının hani asla uzlaşamayacak bir dereceye gelmiş olmasıdır. Yani mezhep başka bir şeydir, mezhepçilik başka bir şeydir. Mezhep görüş demektir. Falanca hocanın şu konuyla ilgili görüşü onun mezhebidir. Ama siz ondan daha fazla mezhepçi olduğunuz zaman iş işte bugünkü noktalara geliyor. Tabii ki bunun yani bugün Suriye'de, Irak'ta olanların tek sebebi bu değil ama en büyük sebebinin bu olmadığını kim söyleyebilir ki? Müslümanlar birbirini boğazlıyor. İşte birisi Allahu Ekber diyerek Sünni'yi kesiyor. Öbürü La ilahe illallah diyerek Şii'yi kesiyor. Fark etmiyor. Kesen Müslüman, kesilen Müslüman. Bu iddiada olan insanlar. Peki bunlar yeni mi? Ya biri diyebilir mi ki ya hayır canım işte bu şimdi olanlar böyle, siz kalkıp bunu sakın mezhepçilikten falan kaynaklandığını zannetmeyin. Bugün böyle değil. Tarihte de böyle olmuş. İşte şimdi kısaca ben daha önceki dönemlerde, ya bundan asırlar öncesinde de aynı topraklarda üstelik benzer sebeplerden dolayı insanların, Müslümanların birbirlerini nasıl kestiklerini, doğradıklarını tarihi nakillerden aktarmaya çalışacağım. Derleyen, bunu toparlayan Hayrettin Karaman Hoca, İslam'ın Işığında Günün Meseleleri adlı kitabında, bunun ikinci cildi. İslam'da mezhep kavgaları, İslam tarihinde mezhep kavgaları diye bir başlık atmış. Kitaplardan nakiller yapıyor. Önce toplu ifadelerden birini nakletmiş. Diyor ki, yani bu
Printer'da bir kağıt var, onu getirsin.
Zebidi'nin İthaf-ı Sade, Füllani'nin, İbn Teymiye'nin, Ahmed Emin'in kitaplarından naklederek bazı mağrip şehirlerine Franklerin, Doğu memleketlerine de Moğolların musallat kılınmasının sebeplerinden birisi, yani o gün şöyle açıklanıyor Müslümanlar tarafından. Hem Sünni mezhepler arasında hem de Sünni ile gayri Sünni mezhepler arasındaki şiddetli taassup, tefrika ve fitnedir.
Zaman zaman meydana gelen çarpışmalarda binlerce Müslüman kanı akmış ve şehirler harap olmuştur.
Bugünkü gibi işte.
Fark yok. Aynı şeyler. Mesela bir örnek. Bu mezhep taassubu nerelere vardırılmış zamanında? Tuğrul Bey'in veziri Amidül Mülk Künduri'nin tesiriyle camilerde, minberlerde Eş'arilere lanet okunmuş. Uzun yıllar boyunca. Yani imamlar hutbelere çıkıp Eş'arilere lanet okumuşlar. Hanefilerle Şafiiler birbirlerine düşmüş, kavgalar olmuş, kargaşa ve fitne Horasan, Şam, Hicaz ve Irak'a yayılmış. Bakın bugün yani hem Suriye'de hem Irak'ta olan olayların benzeri. Kuşeyri, İmamul Harameyn, İbnül Muvaffak gibi zatlara eziyet edilmiş, hapsedilmişler, sürgün edilmişler, memleketi terk etmek mecburiyetinde kalmışlar. Başka neler olmuş? Hicri 7. asırda, bakın şu an ne zamandayız? Bunun yarısı kadar asır önceye gidin. İsfahan şehrini ziyarete giden bir coğrafyacı var, Yakut el-Hamevi. Onun aktardığı sözler var. Diyor ki zamanımızda ve daha önce, yani hem o gün hem daha önce bu şehir, yani İsfahan bugün nerede?
Şeyde.
İran'da. Aynı yerler. Diyor ki daha önce bu şehirle civarı defalarca harap edilmiştir. Sebebini merak ediyorsunuz.
Evet.
Bunun sebebi hani Amerika gelmiş değil o dönemde. Rusya da gelmiş değil. Bunun sebebi Şafiilerle Hanefiler arasındaki daimi geçimsizlik, taassup ve savaştır. Hangi grup galip gelirse diğerinin bölge ve mahallesini yağmalamış, yakmış, yıkmıştır. Bakın siz işte mezhepten çok mezhepçi olursanız olayın geleceği nokta budur. Yani şu an olan olaylar tarihin sadece acı bir tekerrüründen ibaret. Yeni bir şey olduğu yok. Asırlardır aynı olaylar tekrarlanıyor. Kur'an'ı devre dışı bırakıp başka bir şeyi öne aldığınızda bunların yaşanması kaçınılmaz. Bir şey daha var. Bu sefer Rey şehri için söylenmiş. Diyor ki bir geldim burasının harap olduğunu gördüm ve sebebini soruşturdum. Topladığım bilgilerden elde edilen sonuç şu. Sebep çok basit. Bu şehrin ahalisi 3 gruptu. Şafiler vardı, azdılar. Hanefiler vardı, Şafilerden çoktular. Ve Şiiler vardı, çoğunluğu bunlar teşkil ediyordu. Bakın aynı bugün Suriye ve Irak topraklarını düşünün. Kimi yerde Hanefiler çok, kimi yerde Şafiler çok, kimi yerde Sünniler çok, kimi yerde Şiiler çok. Civar ahalisi ise çoğunlukla Şiiydi, biraz da Hanefiler vardı. Önce Şiilerle Sünniler arasında taassup savaşı başladı. Uzun müddet vuruştular. Daha sonra Hanefilerle Şafiler arasında, yani Sünniler birbirlerine düştüler. Taassup baş gösterdi, harp başladı ve sayıları az olmasına rağmen Şafiler galip geldiler. Civardaki Hanefilerin silahlı olarak gelip mezheptaşlarına yardım etmesi de bir fayda vermedi.
Birbirine düşenler Müslüman, yardıma gelenler yine Müslüman. İşte bu gördüğün harap yerler var ya, bunlar Şiilerle Hanefilere ait olan yerlerdir diyor. Kim kurtulmuş geriye? Mezhebini gizlemek zorunda kalanlar sadece kurtulabilir diyor. Yani bugün olanlar yeni bir şey değil. Aynı şeyler oluyor. Yani siz zahirde orada Rusya'nın, Amerika'nın olduğuna bakmayın. Sünnilerle Şiiler birbirini yediği için onlar orada.
Ya eğer bunlar gerçekten mümin olsalar Rusya'nın, Amerika'nın oraya gelmeye cesaret etmesi mümkün değildir ya.
Bir şey yok. Orada hiçbir işi yok. Evet.
Allah kalplerine korku salar çünkü. Evet.
Evet. Evet.
Peki sen o ayetleri bir oku bakalım.
Halbuki Cenab-ı Hak ne diyordu? Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman bu türlü dinde fırkalaşmalara kesinlikle Cenab-ı Hak izin vermiyor ve net bir dille yasaklıyor. Bakın, farklı düşünmek yasak değil. Bunu da farklı yanlış anlamayalım. Farklı düşünebilirsiniz ama ne diyoruz? Mezhep değil, mezhepçiliktir yanlış olan. Hani kraldan çok kralcı olmak var ya,
Yani orada da şunu şey yapmak lazım. Yani bir insan ayetlerden hüküm çıkarırken tam o metodu uygular ama vardığı sonuç yanlış olabilir.
yanlış yapabilir tabii ki. Ama siz onun bu yanlışını ısrarla devam ettirirseniz, ondan daha çok mezhepçi olursanız ne olur?
He, tabii.
O zaman bugünkü durum olur işte.
İşte o zaman o yanlışlar ilim haline gelir.
Evet.
Halbuki o metotla başka ulema ilgili ayetleri ortaya çıkar, yanlış belirlenir, o zaman vazgeçer görüşünden.
Evet. Cenab-ı Hak ne buyurdu? En'am suresinin biraz önce okunmuştu 159. ayetinde اِنَّ الَّذ۪ينَ فَرَّقُوا دِينَهُمْ, dinlerini parça parça edenler. Şimdi bir de şu var, şu ayetler okunduğu zaman hemen ne deniyor? Ha, bizimle ilgili değil ki canım. Bizimle ilgili değil, bunlar önceki ümmetlerin parçalanmışlar. Allah da hikaye diye anlatıyor. Niye anlatıyor bunları bize o zaman?
He,
Tabii ki öncekiler yaptı diye siz de yapmayın diye anlatıyor Allah.
ama leste geliyor arkasında.
Evet, devam ediyoruz. Diyor ki innellezine farraku dinehum. Dinlerini parça parça, fırka fırka yedi. Ve kânû şi'a. Her birinin etrafında gruplaşmalar oldu. Grup grup oldular. Leste minhum fi şey. Resulullah hitaben diyor ki senin onlarla hiçbir işin olamaz. İnnemâ emruhum ilallah. Onların işi Allah'a kalmış. Daha sonra Allah onların yaptıklarını onlara tek tek gösterecek. Bir başka ayet Rum suresinin 31 ve 32. ayetleri yine direkt olarak Resul'e hitaben ama tabii ki bizi de kapsayıcı olarak buyuruyor ki Cenab-ı Hak, hani münibine ileyhi, hani Cenab-ı Hakk'a yönelin, vettekuhu, ondan çekinin, ve ekimus salah, o namazı kılın, ve la tekunu minel müşrikin, ve sakın müşriklerden olmayın. Hangi müşriklerden? Minellezine farraku dinehum. Dinlerinde fırka fırka olanlar, parça parça olanlar, mezhepçi olanlar ve kânû şi'a, ve her biri etrafında bölük pörçük gruplaşanlar.
Peki ne oluyor? Küllü hizbin bima ledeyhim ferihun. Öyle bir duruma geriliyor ki her grup kendi elinde olanla mutlu, kendi elinde olanla övünüyor. Doğru biziz. Herkes doğru. Hiç kimse yanlış da değil. Neticede buraya geliniyor. O yüzden bakıyorsunuz o onu tekfir edip öldürüyor. Bu bunu tekfir edip öldürüyor. Müslümanlar birbirlerini yiyor. Müslüman olmayanlar da ellerini avuşturuyor. Silah satmaya geliyor, şöyle yapmaya geliyor, böyle yapmaya geliyor. Yangına daha çok körükle geliyorlar. Ama neticede yine Müslümanlar birbirinin en büyük düşmanı.
İstersen o şeyden, o Rum suresinin 30, 31, 32 okudun. Esas 30'u da okumak lazım. Hiç dini öyle anlayan herhangi bir kişi, bir kitap, bir alim var mı?
Maalesef bir Müslüman yok ki. Evet.
İşte onu da bir oku istersen bak.
Evet, onu diğer ayetleri bir okuyalım da belki fırsat kalırsa tamamlayalım.
Tamam. Tamam.
Ali İmran suresinin 103. ayetinde Cenab-ı Hak buradan kurtulmanın yolunu da bize gösteriyor. Ne buyuruyor? وَاَعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ جَمِيعًا. Allah'ın ipine hep birlikte sarılın. Nedir Allah'ın ipi? Kur'an-ı Kerim. وَلَا تَفَرَّقُوا. Asla bölünmeyin, parçalanmayın. وَذْكُرُوا نِعْمَةَ اللّٰهِ عَلَيْكُمْ. Allah'ın size olan nimetini bir hatırlayın. اِذْ كُنْتُمْ اَعْدَاءً. Birbirinize düşmandınız zamanında. Kesiyordunuz birbirinizi. فَاَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِكُمْ. Ama Allah kalplerinizi ısındırdı. Neyle? Yine Kur'an'la ısındırdı. فَأَصْبَحْتُمْ بِنِعْمَتِهِ اِخْوَانًا. Bu nimet, Allah'ın bu nimeti sayesinde birbirinizin kardeşi oldunuz. Ve devamında Allah 105. ayette ne buyuruyor? وَلَا تَكُونُوا كَالَّذ۪ينَ تَفَرَّقُوا. Sizden önce fırka fırka olanlar gibi olmayın. Hadi önceki ayetleri bizimle ilgili değil diye attın, tarihe gömdün. Allah diyor ki işte onlar gibi olma. Niye anlatıyorum? Sen de çünkü bu yoldan gidiyorsun. Gidişat bir yöne, sakın onlar gibi olmayın. Onlar ne yaptılar? وَاخْتَلَفُوا مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَهُمُ الْبَيِّنَاتِ. Kendilerine açık deliller geldikten sonra ihtilafa düştüler. Halbuki her şey açık ve netti. Ama doğruyu bilmek değil, her zaman doğruya teslim olmaktır önemli olan. İnsanlar teslim olamadıkları zaman işte savrulmalar, sapmalar başlıyor. Cenab-ı Hak başka bir ayette Enfal suresi 46'da ve ati'ullaha ve rasulehu. Allah'a ve Resulüne yaşadığı zaman Resulullah'a, vefatından sonra onun getirdiği Kur'an'a itaat edin. Ve la tenaze'u. Birbirinize çekişmeyin, nizaya düşmeyin. Ne olur? Fetefşelu ve tezhebe rihukum. Dağılır gidersiniz. Hiçbir şeyiniz kalmaz ortada diyor Allah. İşte günümüzde niye böyleyiz? Cevabı burada. Bir başka ayetine Araf suresinin 30. ayeti sürekli tekrar ediyoruz burada. Feriqan heda ve feriqan hakka aleyhimud dalale. Allah Teala insanları iki gruba ayırıyor. Bir grup var, Allah onları doğru yoluna kabul etmiş. Bir grup var, Allah onların sapık olduğunu onaylamış. Niye? İnnehum ittehaduş şeyatine evliya min dunillah. Çünkü onlar Allah'la kendi aralarına şeytanları aracı olarak koymuşlar.
Evliya olarak.
Evet.
Tabii.
Veli, dost olarak koymuşlar ama işin acı tarafı ne?
Ve yahsebûne ennehum muhtedûn. Ve kendilerinin doğru yolda olduğunu zannediyorlar. Yani kabahat samur kürk olsa kimse kalkıp üstüne giymez. Herkes haklı kendince. Dolayısıyla Müslümanların yapması gereken Allah'tan gelen ayetlerin peşine düşmek. Onlardan yüz çevirmek değil. Yüz çevirdiğimiz için bugün dünyamız da maalesef harap oluyor. Ahiretimiz de bu gidişte harap olur. Ama deniyor ki işte peki siz ne yapıyorsunuz? Yani çözüm olarak biz ne yapıyormuşuz? Bu çok merak ediliyor. Yani bunlar çözüm yolları değil mi arkadaşlar? Daha ne yapabiliriz ki yani? Hani çözüm elde işte kılıç, buraya bomba salıp dışarı atlayıp patlamak mıdır? Yani sorunun nereden kaynaklandığını söylemek ve çözümü göstermekten daha büyük bir çözüm var mı? Diyoruz ki bundan dolayı buralardayız. Bunları yapmaktan vazgeçersek Cenab-ı Hakk'ın da vaadi var.
Ya şimdi aslında şey konusu var.
Bu kadar basit.
Son olarak şey yapalım, şu az önce okuduğum ayet-i kerimede ne dedi Allahü Teala? İllellezîne tâbû min ba'di zâlike ve aslahu. Hani toplum, işte İslam toplumu olarak eğer tekrar Kur'an-ı Kerim'e döner, kendimizi düzeltirsek Allahü Teala da bizim yüzümüze bakar.